Ne oldu? Abi, karton ket mi geliyor? Evet. Nereden karton? Aa Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Evet. Aa. Sen, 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 abi, Abdullah kim geliyor? kim geliyor? Melisa Nisa nerede? Yalnızdaydı. Kim geliyor? Karton kes mi geliyor? Nisa ne yaptın? Nisa niye bıraktın? Ne oldu Nisa? Karton kes mi geliyor? Evet. Aa, gördüm orada. Orada. Evet. Kıpırdamayın. Allah. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim Allah. kıpırdamayın. Allah. Hadi git. Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Abi, ne yaptık Geldi. Ne geldi aklına? Arabaya kaçalım. Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Biri çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Binin, binin. Arkamda geliyor, geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın. Hı -hı, geliyor. geliyor mu hani? Nisa gördü, bir çabuk bin. gördüm bu tarafa doğru geliyor. O zıplıyor, zıplıyor. Aa, en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa, buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz bindir mi? Bindiniz mi arabaya? Geliyor ya bu tarafa geliyor. Dur, dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa oh, nerede bu? Kadın nerede? Gidiyor? Görmediniz Kadın. mi? Kaybolmuş. Nereye gitti? Anladım, de... e nereye gitti? Arkada evet. olabilir mi? İbrahim bir baksana arkada görebiliyor musun? Var mı? Abdullah senin tarafından görüyor musun? Bakayım. Abdullah. Yok mu? Melisa senin tarafında var mı? Yok. Orada da yok önümüzde olabilir o zaman Önümüzde gidiyorum tamam mı Gidiyorum öne doğru gidiyorum Hazır, hazır. hazır mısınız İbrahim, Abdullah, hazır, Melisa, Nisa Öne doğru gidiyoruz Arkadaşlar karton ketten kaçacaktık Önümüze çıkacağını ben düşündük ben ama ben Hadi gidiyoruz ee, Ben buraya nasıl sığacağım bu araba buraya sığar mı Sığar mı sağır, Melisa, baba, Abdullah, sağır. Nisa Bence sığar Tamam ben bak ben sizi ben dinliyorum öne doğru gidiyorum ben Tamam, ben tamam ben size güveniyorum Sığar dediniz hadi Gidiyoruz hadi. Hadi araba sağırsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın orada. Baba. baba. Orada baba. Mı? Ne Beyaz oldu? arabanın orada. Kocaman gölgesini Aa, gördüm. Evet beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz gidiyoruz karton ketin yanından geçeceğiz. Evet. Kurtulacağız buradan. Evet hazır mıyız? Baba, Yaklaştık. Oluyor. Evet hazırız. Bıdır, bıdır. Hazırız değil mi? İbrahim hazır bıdır. mısın? Hazırız. Abdullah neredesin? Abdullah kayıp. Buradayım, buradayım. Tamam oradasın. Hazır Nisa mi? burada hazır. Melisa ben da hazır. Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. kartonket ket arabaya bindik. Hadi geldi yakala bakalım. De. Ya arabanın camına zıplar mı? zıplar mı? Zıplayabilir ana. Tamam. O zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Ee nereye kadar geldik? Bakalım bir şey diyeceğim. Arkam mı geçti? Bu ses nereden geliyor? Hayır bu ses nereden geliyor? Bir bak, bir bak. Melisa bir bak Abdullah. Abdullah. İbrahim görebiliyor musunuz? Arkada. Arkada mı? Evet. Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım. Buraya geliyor. Tamam durun hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı? Aa geliyor. Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü? Orada geliyor. Gördün değil mi orada? Evet. Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu? Evet ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde. Çok hızlı hareket ediyor. Kayboldu. O kayboldu. Kayboldu. Burada şimdi de. Nerede? Burada geliyor. Önümüze çıktı. Önümüze mi çıktı? Evet. Aa, önümüzde çabuk içeri gel. Önümüzde mi? Evet çabuk içeri gel. Kapıyı açın geliyorum. Evet. Kapıyı açın kapıyı açın. Geldim evet, geldim evet. kapıyı açın. Nisa Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız? Evet. Biraz evet. önce arkada gördük değil mi Abdullah? Evet Arkada evet. gördük biraz önce. Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya Ay, sanmıyorum o kadar güçlü değildir. Evet hazır mıyız gidiyoruz. Evet, İbrahim, Abdullah, ket. Evet. bekle bizi geliyoruz. Hadi araba çok hızlı hareket et. Aha burada mı? Aa, bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor ya. Arkada olabilir mi bakalım? Yok dur bir saniye gideceğim. Aa. Nerede bu görebiliyor musunuz? Etrafa bakın görebiliyor musunuz? Allah ım. Allah ım. İbrahim arkada İbrahim, Abdullah yok, yok mu? Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok değil mi eminsiniz? Evet. O yok. zaman biraz daha devam edeyim. Evet. Biraz evet. daha devam ediyoruz. Ama dikkatli. Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim. Baba. Hah. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok burada yok Nisa. Bilmiyorum. Yok yok burada yok aynen. Baba arkamızdan çıkarttı. Yok be. Ah. Aa, arkadaşlar nereye gitti bu? Yani. Nereye gitti? Çok Kayboldu. Da. Hiçbir yerde, Baba Hiçbir yerde dediğim, yer yok. Çok Hadi gelin bakalım inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım hadi gelin. Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indin be Abdullah. Ne olmuş? Buradan gelir ses. Aa burayı çizmiş. çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim, çizmiş çizmiş. Bu burası. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim. Bilin. Aynen hızlı. hızlı. Bin bin bin. Nerede? Ne bin. ara bindiniz? Hadi Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz tamam mı? O arabanın orası nasıl çizmiş ya? O, demek ki var ya bizim arabayı da yakalasa Abdullah, ayy, İbrahim, Nisan, Melisa ayy. bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah! Bu ses nereden geliyor? Aa! Burada ses geliyor. Sağ taraftan bir yerden geliyor. Oo, duvar yıkıldı Önün gibi. Mümkün olabilir mi? Ya asansöre arabayla bir gidebilir miyim? Bu ses nereden geliyor? Kanka, kanka, kanka önümüzde. Önümüzde. önümüzde mi? Nerede? Kanka, Aa burada kanka. kaçın, kaçın. Kanka. Burada kaçın. Kaç kaç bu tarafa geliyor, kaçın. Kanka. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktı. Kaç kaç. Koş Nisa. Koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun geliyor. Ya Abdullah ve İbrahim bizi bıraktı. Nasıl kurtaracağım ben? Ağam yorda. <laughs> Yanımdaki kim ya? Ağam karton kek. <laughs> Beklemeye kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Bakalım burada ne var? Aa, dev şeker. Bu işime yarar. Aa, burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa, burada da deva tuz şeker var. Bu da işime yarar. Aa, çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların Hepsi işime yarayacak. Şimdi geri doldurayım. Beklemeye kurtaracağım seni. Ha hazırız. Şimdi kedi kurtaralım. O dikkat edin alsın. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş. Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı başlayalım. başı geride oldu. Tam zamanı arkası dönüp kediye koşayım. Oh, Mia, I saw Osman yok. Burada bir sürü vahşi hayvan var. <laughs> ben o saklamam lazım. Mia, çabuk arabanın arkasına geliyor. Niye? Niye gitme o telefon bizi görecek. Şunu ye çabuk gideceğiz. Niye ya, arabanın yanında. O da ya, arabaya kaçalım. Koş niye koş. Na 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 na. Ay Mercedes'in 37 bası burada mı ya? Ay bulabilir sır sen mi acaba? Çok eğlenceli gözüküyor ya. Acaba benim olabilir mi? Eyvah o da kim? Kim geliyor ya? Of bir sesler geliyor buradan. Ne yapacağım ben şimdi? Ay bir sesler geliyor. Kim acaba bu? Aa, o da kim? Ben de Çok susamıştım ya. Gidip bir su istiyor. Neyse kimse yok galiba. Na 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 Ben bir sıkıntı devam edeyim. Na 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 Aa o da ne? Bir bana sesleniyor. Ben o da elma neyim Ben çok susadım. Bana bir su getirir misin? Tabii ki getiririm ya. Arabada bir su olması gerekiyordu. Gidim ona alayım de geleyim. Ay çok susamış bu yazık yaşlı teyze ya. Hemen bir su vereyim buna. <laughs> Al bakalım yaşlı teyze. Sana en güzelinden bir su. Ay çok yorulmuşsun belli ki. Al bakalım bu suyu iç. çok teşekkür ederim yaşlıca teyze ya. Benim de karnım çok acıkmıştı. Gideyim arabada bunu yiyeyim. Ay çok lezzetli görünüyor. Çok teşekkür ederim ya. Acıkmıştım biliyor musunuz ya? Çok iyi olacak bu elma. Ay oturayım de yiyeyim en iyisi şuraya. Bakalım. Haa. Ne oluyor bana ya? Bana bir şeyler oluyor. Artık Leyla'yı bu boy ayıttım. Artık tüm yağının Ellerim burun ancak bu sandan düşü Ben onu yok edeceğim. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da var mı? Elsa senden de sürel kaçmadın ya. Ellerim burun ancak bu sandan düşü Ben onu yok edeceğim. Ne oluyor? Alarm çaldı İnanmıyorum. Aa Birisi bizim arabamıza binmiş olmalı. Ah hemen arabaya geçmeliyim. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kaldır. Eyvah Elma insandan nesi geliyor kaçmadı ya. Buraya bir güzel saklanıyor. İnsanın annesi de gizlice izleyeceğim buradan. <laughs> Aa bizim arabanın kapısı açık. Ne oluyor? Kim açtı kapıyı? Nisan babası da evde yok. Melisa da evde yok. Nisa da evde yok. Bu kim binmiş? Aa kapılar açık. Hemen gidip bakayım. Allah Allah. Tüm kapılar açık. Ne oluyor burada ya? Aa içeride birisi mi var acaba? Aa o da ne? Hello Neighbor. Aa Hello Neighbor. Senin arabada ne işin var? Aa Hello Neighbor. Neden uyuyor? Ne oluyor burada? Başka birisi var mı içeride? Aa hayır. O elindeki elman ne? Ay inanmıyorum. Benim kızımı bayıltan o cadı teyze Hadi yoksa Helen ne yapar bayıttı. Şimdi nasıl uyandıracağım ben seni? Olamaz. Bu nasıl geldi? Şimdi uyandırırsa ne yapacağım ben? Ya kesin o yaşlı cadı teyzenin işi. Onu buralarda bir yerde olmalı. Çok uzağa gitmiş olamaz. Alarım da çaldı. Yoksa Yaşlı cadı teyzenin evi burada. Kendisi nerede acaba? Yaşlı teyze seni şimdi bulacağım. Helen'ı yapar uyandırmam. başım döndü. Başım ağrıyor. Of burada uyuyakalmışım ya. İnanmıyorum. Ay sihirin de etkisi geçiyor. Hem bunlar hep uyanıyor galiba. Ah bu da kim? Ah bu öndeki de kim? Ya ne oluyor? Bu öndeki arabaya kullanan da kim? İnsanın annesi değil. Başında bir şapka var. Ya uyandı bu ya. Ne yapacağım ben şimdi? Annesi de gelecek. Hadi gel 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 beraber kaçıralım arabayı ne dersin? Arabayı ben kullanayım sen yan tarafa geç olur mu? Haklısın ben çalıştıramadım bu arabayı ben miyazo geçiyorum. Ya hadi cadı teyze emniyet kemerlerimizi takalım. Sen nasıl cadısın <laughs> ya Allah Allah şu burna bak. Kocaman burnu var ya Allah Allah çok komikmiş burnun ya. Gerçi benim burnum da keyif güzel sayılmaz ama neyse hadi bu araba bizim olmalı. Hello neighbor seni niye bayıltıyorsun? Keşke daha önceden birlik yapsaydık benzini keşke. sonra elmayı ona Benzini yok ya çalışmıyor galiba bu. Allah Allah basıyorum gaza basıyorum gaza gitmiyor. Benzini yok galiba. Nasıl çalıştıracağım ben bu arabayı ya? Sihirli güçlerin yok mu senin genç ya da teyze? Hadi bir müdahale etsene. Götürelim şu arabayı ya. Şimdi insanlar ne seyredecek ya? Ah o da ne? Arabanın sesi geldi. Ah ah ne oluyor? Ne oluyor ya? Araba hareket ediyor. Birisi arabamızı yok Ay inanmıyorum yaşlı teyze arabamızı böyle geçirdi yoksa. O da ne? Ah geri geri geliyor. Ya hayır götürme bizim arabamızı. Hayır ne yapayım ben şimdi ya? Of anahtar da bendeydi ne yaptı bu? Sihirli arabamızı mı hareket ettirdi? Of inanmıyorum <laughs> ne yapacağım şimdi ya? Arabamızı götürüyor. Hayır durun götürmeyin arabamızı. Hayır hayır dedim size durun. Eyvah Hello Neighbor insanın annesi geliyor. Eyvah nereden çıktı bu kadın ya? araba sürecektik. Of ya. Hello Raven aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Çabuk söyle. Yaklaşıyor. Sıfır geldi arabayı ışınlanacağız. Hazır mısın? sıkı tutun. Işınlanmayı yapabiliyordum madem şu kurt değil. Neden daha önce kullanmadan ışınlanırdık ya? Allah Allah senin aklın da biraz geç çalışıyor ya. Oho senin eşimiz var Cadı teyze. Ne bileyim ya şimdi aklına geldi. Hadi hazırlar. sıkı tutun. Gidiyoruz. Durun götürmeyin arabamızı. Ne oluyor ya? Helena Neighbor uyuyordu. Helena Neighbor bayılmıştı. Bunlar beni mi kandırdı yoksa? Aa, bunlar birlikte olmuş. Benim arabamı götürüyor. Hey size söylüyorum. Durun bırakın arabamı. Bunlar işbirliği yapmış. Ne oluyor ya? Aa, sihirli cadının elinde bir şeyler var. Bir şeyler yapıyor. Ay inanmıyorum ne oluyor ya? Bunlar bir şeyler yapıyor arabanın içinde. Ah bu sesler de ne? Sihirli bir şeyler yapıyor bunlar. Nasıl kurtaracağım? Ne yapacağım ben şimdi? Ne oluyor ya? Ah o da ne? Ha, araba kayboldu. Araba ışınlandı galiba. Nereye gitti bunlar? Of! Araba yok oldu. Ay inanmıyorum. Araba yok oldu. Nereden bulacağım bunları? Ay! Yaşlı Cadı Teyze de gitti. ne burada gitti. Of! Ne yapacağım ben ya? Of! Neredesiniz? Ah! bisikleti burada. Of! Bisikleti götürmemiş şaşkın Cadı Teyze. Ay! Onlar peşine düşmem lazım. Neredesiniz? Ben hemen polis arayayım en iyisi. Gelsin benim arabamı kurtarsın.